Bir mevsimde bu ova köyleri Hulusi Bey'e gelmişler. Allah rahmet etsin. Demişler yağmur yağmıyor, kuraklık var. Bize dua et. Demiş bir kamışın üzerine hafızlar kırk tane Yasin-i Şerif okusun. Boş bir kamışın üzerine. Böyle akıcı bir su kenarı, güzel bir harkın içine o kamışı koyun. Yalnız demiş yerini belli edin o kamışın. O kamış kaybolmasın. Olur demişler. Yetmiş aynısını yapmışlar. Bir yağmur başlamış. Yağıyor, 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 yağıyor. Kesilmiyor yağmur. Tekrar gelmişler. Efendi kurban. <laughs> Yağmur bu sefer kesilmiyor. Gitmiş demiş, demiş gidin o kamışı bulun oradan çıkarın. Kamışı kaybettik demişler. <laughs> Allah rahmet etsin. Dua etmiş, kesilivermiş. Aynı buna benzer bir şey var biliyorsunuz mektuplarda. Barla lahikasında mıydı? Bir çeşmenin orada dua etmiş. Her birinin eline bilmem kaç damla yağmur düşmüş o zaman. Buldun mu?
Evet.
Oku.
Kuraklık zamanında yirmi otuz gün içinde yağmur Barla'ya yağmamışken e, Yokuşbaşı çeşmesi yapıldığı bir zamanda Yokuşbaşı
Ne çeşmesi? Hı.
çeşmesi yapıldığı zamanda menbaına yakın üstadımız ve biz, yani Süleyman, Mustafa Çavuş, Ahmet Çavuş, Abbas, Mehmet ve sair kardeşlerimiz Abbas, Mehmet ve sair kardeşlerimiz beraber cemaatle namaz kıldık. Tesbihattan sonra dua için elimizi kaldırdık. Üstadımız yağmur duası etti. Kur'an'ı şefaatçi yaptı. Birden o güneş altında her birimizin ellerine yedi sekiz damla yağmur düştü. Elimizi indirdik, yağmur kesildi.
Devam et. O kadar mı?
Cümlemiz bu hale hayret ettik. O vakte kadar yirmi otuz gündür yağmur gelmemişti. Yalnız o yağmur duası anında dua eden her ele yedi sekiz damla düşmesi gösterdi ki bunda bir sır var. Üstadımız dedi ki bu bir işaret-i ilahiyedir. Cenab-ı Hak manen diyor ki ben duayı kabul ediyorum. Fakat şimdi, şimdi yağmur vermiyorum demek, sonra Sure-i Yasin şefaat edecek. Nitekim öyle olmuştur.
Evet, buyur.
Ayağı ders, bir kulağınız derste olsun.
Efendim o kırk bir Yasin mi, kırk Yasin mi?
kırk bir Yasin. kırk mı dedim ben? kırk bir Yasin.